Kızılcık Şerbeti 12 Eylül Cuma akşamı ekranlara geri dönüyor. Bu süreçte yeni sezonda yaşanacak gelişmeleri sizlere birer birer açıklıyorum. Videomuza geçmeden önce Kızılcık Şerbeti ile ilgili videolar için videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Dizimiz ekibi geçtiğimiz günlerde çekimlere başladı ve yeni sezon çekimleri başladı. Dizimizin yeni sezon çekimleri Kıvılcım'ın hastane sahneleriyle başladı ve ardından ev sahneleriyle devam etti. Yeni sezonun ilk bölümünde bir zaman atlaması göreceğiz ve bu zaman atlamasından önce sezon finalinden sonra yaşananları görürken zaman atlamasında ise karakterlerin geçirdikleri değişimleri göreceğiz. Öte yandan dizimizin afiş çekimleri de geçtiğimiz gün yapıldı ve bu afiş çekimi gerçekten de çok dikkat çekici. Bunun sebebi afiş çekiminde tam tamına 14 oyuncuya yer verildi. Yani dizimizde yer alan hemen hemen her oyuncuyu yeni sezon afişinde göreceğiz. Bunun sebebi geçtiğimiz sezon afiş çekiminde yer almayan oyuncularla ilgili sıkıntılar çıkmasıydı. Geçmişte Ceren Karakoç, Ali Yavuz Unatağan, Kaan Taşener ve Emrah Altıntoprak gibi oyuncuların afişte olmaması krize neden olmuştu. Ve dizimizin yapımcısı Faruk Turgut bu sefer kimseyi kırmak istemedi ve afişte tam tamına 14 oyuncuya yer verdi. Yeni sezon afişinin ilerleyen günlerde paylaşılmasını bekliyorum. Belki de bu videoyu attığımda afiş çoktan paylaşılmış olur. Bunu da kanalımda sizlerle paylaşırım. Şimdi dönelim yeni sezona. Dizimizin yeni sezonu muhtemelen Kızılcık Şerbeti'nin final sezonu olacak. Tabi burada hikayenin gideceği yön aynı şekilde reytinglerin durumu etkili olacaktır. Ancak ben hem yapım ekibinin hem de oyuncuların projeyi çok devam ettirme isteğinin olduğunu düşünmüyorum. Bunun en büyük sebebi 3 yıldır dizimizin devam etmesi ve bu süreçte dizimizde hemen hemen her olay yaşandı ve önemli vedalar gördük ve bu vedalar dizimizi etkiledi. Oyuncular da bazı röportajlarında dizimizden çok memnun olduklarını ancak farklı projelerde de yer almak istediklerini defalarca dile getirdiler. Bundan dolayı Kızılcık Şerbeti'nin final sezonu olması nedeniyle yeni sezonda birçok önemli olay göreceğiz ve birçok olayın çözüme kavuştuğunu izleyeceğiz. En basitinden Işıl'ın sonu. Işıl Pembe'nin hayatına son vermiş ancak bu gerçek bir türlü ortaya çıkmamıştı. Normalde sezon finalinde bu gerçeğin ortaya çıkmasını bekliyorduk. Aslında Mustafa gerçeklerle yüzleşti. Ancak zaten bozuk olan psikolojisi öğrendiği gerçeklerin ardından iyice bozuldu ve Mustafa sezon finalinde tüm aileye korku saldı. Işıl'ın sonu tıpkı geçtiğimiz sezon Görkem'de olduğu gibi sezonun ilerleyen bölümlerinde geleceğini ve Işıl'ın yaptıklarının bedelini ödeyip dizimize veda edeceğini düşünüyorum.
Işıl'ın vedasının ardından dizimizde yeni bir dönem başlayacak ve bu dönemde Asude ile Abdullah arasında bir aşk göreceğimizi düşünüyorum. Pembe'nin vedasının ardından onun eksikliğini büyük ölçüde hissettik. Asude'nin Pembe'nin yerini doldurabileceğini düşünüyorum. Özellikle Asude ile Abdullah'ın ilişkisinden dizimizdeki birçok karakter etkilenecektir. En basitinden Nursema ve Firaz ve bu anları izlemek dizimize seyir zevki getirecektir ve izleyicilerin merakla bu bölümleri bekleyeceğini düşünüyorum. Tabi son karar senaristlerin. Bakalım onlar yeni sezonda bizlere nasıl sürprizler hazırlıyor.